Ne bağırıyor?
<laughs> Arkadaşlar abim evinde gizli yer buldu. Şu an şokum. Maymuşum mu düşmüş benim?
Ne şoksun? Her evde bir gizli yer var.
Evet arkadaşlar, en çok küçük evlerde oluyordu. Bana da bulmuştuk küçük evlerde ama artık işte. Bu da arkadaşlar kombinim nasıl? Evet.
Çok kötü.
<laughs>
Al.
Aa, muhteşem. O ne ya?
Al. Kafana koydum.
Şu anda burada gözüküyor bence.
Dur bir, nasıl? Lan?
<laughs>
Nasıl oluyor bu?
Onu sil işte.
Sil.
Heh. Yer açıldı. Arkadaşlar bana çalışma odası yapılıyor gizli yere. Bu arada arkadaşlar gereken her şeyi yapacağız. Şu an abicim nasıl hissediyorsun bu gizli yeri bulduğun için? Söyler misin bana?
Zaten 2-3 haftadır burayı görüyordum.
Bir tane daha yer bulmak ister miydin?
Sana ne?
<laughs> Arkadaşlar çok kadar laf soktu ya. Saçımı daha da çoğalttım ben. Abi ben saçımı daha da çoğalttım.
Tamam.
Arkadaşlar siz de görmüşsünüzdür. Neyse arkadaşlar bir iki üç gündür görüyordu işte. Buraya bir daha top havuzunu görsene.
Hayır, çok pahalı şeyler buldum da dur be. Bariyer alayım ben.
Arkadaşlar bariyer aldık biz şimdi.
Bariyer.
Şimdi arkadaşlar biz bu videoyu neden açtım? Çok güzel şeyler oluyor. Adobe'de gittikçe Limnin Legacy de öyle. Tabii şey yapılmıyor ama nasıl geri <laughs> döneceğiz bilmiyorum. Şuradan geri dönelim. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Arkadaşlar şimdi biz Allah yere düşmüşüm. Ben içeriği göstereyim. İçeriden nasıl gireceğimizi, nasıl çıkacağımızı abim yapacak artık. İnşallah. Abi biz oradan nasıl çıkacağız anlat arkadaşlara.
Gerek yok.
Çıkmamıza gerek yok çünkü evden çıkma yeri var değil mi? <laughs> Uf düştüm ya. Arkadaşlar bu arada arkadan göstereyim. Saçımı topuz bir şeyle süslendirdim. Bayağı güzel gözüküyor arkadan.
Hayır, düşüyorum. Yanlış bir şey yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın girişi böyle, çıkış. Evet, giriş yoluyla yapılıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, başlatalım.
Çıkış sonradan yapacağım ben.
Arkadaşlar artık videoya başlamak istiyorum yani. Allah Allah.
Neden bu videoyu çekme kararı aldın ki?
Neden? Ne yapmak için? Bir dakika, ben bu videolar ne yapacağım?
Ne yapacağım ben de sana soruyorum.
<laughs> Ben de sana soruyorum. Arkadaşlar.
Benim kanalım mı Zeynep? Senin kanalın.
<laughs> Arkadaşlar burada ne yapacağım?
Tamam.
Arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Hemen söyleyeyim. Ne yapacağız arkadaşlar, size soruyorum. Hiçbir şey yapmayacağız. Çünkü arkadaşlar bugün ben de kendi evimi süslemeye gideceğim.
Git o zaman.
Ama param yok.
İteceğim seni.
<laughs> Abi param var be.
Beleşten yaşıyorsun evimde valla.
<laughs> Abi bu arada hakikaten beleşten yaşıyorum abimle. Ay. Abi sen şu taraftan mı düştün?
Hayır öyle değil.
Hıçkırık tuttu.
Farklı bir şekilde düştüm ben, boş ver.
Buraya mı? <laughs>
Hayır.
Ay hıçkırık tuttu. Lan beni kim aldı? Abi bravo sana ya. Yeşil ekran.
Evet.
<laughs>
Çok pahalıydı. Ben de böyle bir çözüm buldum.
Arkadaşlar biz de saçımızı tamamlayalım. Ben bu videoyu giyim tazım diye hazırladım. Hayır.
Giyim ne?
Giyim tazım.
O ne? Tazım?
Tarz. <laughs> Giyim tarz.
Tazım.
<laughs> Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz de tazımızı halledelim.
Tazım ne?
Tazımı bilmiyorum.
Tazım sensin.
<laughs> Tazım benim, tazım o, tazım şu. Arkadaşlar şimdi ben saçlarımla ilgili abime bazı değişik şeyler yapacağım. Kıyafet kostümünü de yapacağım. Bakalım kaç puan verecek. Arada yani kötü şeyler olabiliyor arkadaşlar. Kötü kötü puanlar verebiliyor. Ama arada oluyor arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben böyle saç kostümü yapacağım. Aynı şekilde zaten buna puan vermesi lazım olur. Şapkalardan bir tek kostüm olarak küpeleri almak istiyorum. Çok abartmadan, abim abartılı şeyleri sevmez. Hadi bakalım. Hadi bakalım. No, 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 no. Abi azıcık konuşsana, ben konuşsana.
Ben de konuşmayacağım.
Neden?
İşte.
Arkadaşlar bu arada sabah oldu.
Giyim, tasım, tarz falan onları sevmez.
Lan. Kırmızı halı neydi? Bir saat arayacağım onu şimdi ya şeylerde.
Şimdi arkadaşlar abim arıyorken biz de kostüm bulmaya çalışalım. Yani kapalı, açık ne varsa onları bulacağız.
Rattan ne? Bu.
Hadi hadi çam. Evet arkadaşlar, benim kostümüm hazır abi. Hazır mısın? Duyalım, hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır.
Geliyorum. Puanın kaç diye soracağım sana. Bak arkadan bak saçıma. Saçıma arkadan bak. Arkada gidiyor. Abi giyim kostüm oynuyoruz burada. Arkadan saçıma bak. Güzel mi saçım? Bakıyor şu anda. Saçıma bak arkadan. Güzel mi saçım? Saçıma puan veriyor. Puanını versene abi.
Ya ben senin saçına bakmadım bile.
Baktın da abi.
Bakmadım.
<laughs> Abi hadi.
Neden bakayım ki senin saçına?
Abi hadi hadi.
Tamam.
Giyim tozu mu oynuyoruz? Saçıma kaç puan veriyorsun? Önden de bak.
0.
Saçıma 0. Üstüm böyle kedili medili.
0. Hizmetçiye benzemişsin.
Kulaklarım.
Gözükmüyor.
Heh.
0.
Onlar da pompom.
0. 0.
<laughs> Tamam. Ben şimdi oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada hastayım baya. Genç kıza mı benzememi istiyorsun?
Hiçbir şeye benzemeni istiyorum.
Tamam abi. Çekin şimdi giyim tozumu.
Diyorum ben oyundan.
Neden?
İşte.
Ya abi.
Şaka şaka.
Arkadaşlar şimdi biz giyim tozumu oynamaya devam edelim. <laughs> Abi önünden çekil.
Hayır.
Ya abi çekil, önümü göremiyorum.
Hı hı.
<laughs>
Yukarıda da bir yer var. Oraya da geçiş yaparız.
Arkadaşlar çok güzel şeyler yapıyorum yalnız. Aa, aa, güzel. Arkadaşlar kombinim çok kötü oluyor. Ne güzel. Ama çok mu ayarını şu kızı var senin. Ne? Arkadaşlar bu arada giyim tasım.
Giyim tasım değil o.
Ne?
Giyim.
Giyim, evet arkadaşlar giyim oynuyoruz. Şu anda giyim.
O ev karıştırıyordum.
Abim burada kaldı. Abicim puanını bekliyorum. Bu kız ödevlerini yapmamış. Etrafında ayrıca ödevleri duruyor. Ve ağlıyor. Yapmak istemiyor. Kaç puan?
Sıfır.
Bunu tabii ki herkes yaşayabilir. Ne dedin?
Sıfır.
Evet.
İntihar ediyorum. Bay bay.
Saçma mı sıfır?
Hayır, her şeyine. Bay bay. İntihar ediyorum.
Arkadaşlar bana her şeyime sıfır veriyor. Ha böyle olmayacak. Beğendiysen beğendim.
Dur bir T-Rex'imi de bir dinle Zeynep. Bir bak T-Rex'ime. Bir T-Rex'imi de dinle. Bakayım sevmiş mi? Bak. Bana doğru bak.
Bakıyorum.
Karakterini döndür bana doğru. Hı. Bakalım senin hakkında ne düşünüyormuş.
Bu ne demek?
Ne demek?
Seni hiç sevmemiş demek. Görmüyor musun? Kükrüyor. Hi ha. Çok kötü kombinler yapıyorsun.
Arkadaşlar şimdi kombininin. Arkadaşlar bu arada hepimiz yaşıyoruz bunu.
Bay bay, ben intihar ediyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu arada hepimiz yaşıyoruz bunu.
Arkadaşlar sen yaşamadın hiç. Arkadaşlar burası Memo intihar etme noktası.
Evet. <laughs>
İstediğiniz zaman buradan gelip atlayıp intihar edebilirsiniz. Gel bir göster.
Arkadaşlar gösteriyorum. Hizmetçi gibi oldum. Arkadaşlar <laughs> göstereyim.
Arkadaşlar bakın burası Memo intihar etme noktası. Buradan atlayıp intihar edebiliyorsunuz Zeynep.
Lan.
Aa, havada uçuyorum T-Rex'imle, ölmedim.
Arkadaşlar gitti yalnız. Çocuk gitti. <laughs> Abi çok komiktin yalnız gidişin.
Arkadaşlar bu arada bu video yollandıktan hemen sonra ben aktif miyim diye falan bakarsanız aktif olduğumu ve Lumin Legacy'ye girdiğimi görürsünüz. Bana joinlenirseniz iyi olur. Birlikte Sweet Retreat'te avlanırız. Güzel olabilir. Zeynep'in üzerine çıkalım şöyle zıpla zıpla zıpla.
Arkadaşlar yalnız zıplıyor abim üzerimde. Bir şey deyin.
Al Zeynep, odam bitti.
Tamam. Çıplan bakma.
Allah'ım ya. Hadi odan bitti. Git göster arkadaşlara.
Tamam arkadaş, giyim tarzımı bırakıyoruz şu anda. Arkadaşlar bu arada giyim tarzım olmasın. Arkadaşlar giyim tarzımı değiştiriyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Abi ben buradaymışım, sen de geliyormuşum.
Ha.
Oradan alalım.
Hayır. Videoyu kapat artık.
Hayır, daha çok az.
Ya kaç dakika geçti sen farkında mısın Zeynep?
Abi biz zaten geç açtık videoyu.
Ben canlı yayın açacağım daha.
Canlı yayın. <laughs> Tamam.
Sweet Retreat'te avlanacağım canlı yayında.
Arkadaşlar gelin benden.
Allah Allah.
Şimdi giyim tarzıma devam edelim.
Haydi.
Giyim tarzıma devam.
Hayır ben gidiyorum hadi. Canlı yayın lazım bana. Yoksa aç kalırım.
Neden?
Para kazanamam. Şaka şaka arkadaşlar, bu arada sizden para kazanmıyorum. Sadece sizi eğlendirmek için. Ama canlı yayında da avlanmanın farklı bir şeyi oluyor yani. Güzel oluyor.
Ya bir daha. Arkadaşlar benim yüzümü gülerek görsün. Abi önümde zıplama.
Tamam.
Arkadaşlar normalde böyle çilli çilli gülerim. Çilliyim.
Çilin yok ki senin.
Abim çillim yok, evet.
Ve iki dişim de yok. Biraz konser vereyim. <laughs>
Hadi seni bekliyorum.
Tamam. Yüzüm.
Videonun sonunu getir.
Tamam, yüzüm gülük görsün. Ödevleri çekeyim üstümden. Ay bu arada bayağı bir <laughs> şey geçti. Evet arkadaşlar, şimdi. Git böyle abim çilli güler. Abim de bazen çilli olur tabi.
Yo, ne alaka, benim hiç çilim olmadı.
Arkadaşlar. <laughs> Bu minyon benim yalnız arkadaşlar.
Yo, benim.
Benim de sana verdim.
Benim hakkım olanı sen çaldın.
Hayır.
Ondan sonra ben de senden geri aldım.
Evet evet, hadi. Dur önümde. Bunlara kaç puan veriyorsun? Üstüme kaç puan? Hayır.
Hiçbir şey, 0 puan.
O 0 puan değilse bir daha yapacağız.
Ha, ya of Zeynep ya, hadi canlı yayın yapacağım.
Tamam tamam, beğendiysen ha, evet de.
Ha, beğendim.
Tamam. Saçımı beğendim. Kostüm.
Beğendim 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 ama 0 puan.
Ay yap. O zaman bir daha.
Hayır hayır, tamam tamam, 10 puan.
Tamam. Başarıyla geçtik arkadaşlar. Bu da başarıyla geçtik arkadaşlar. Şu anda bu evi de tamamlasam mı diyorum.
Ne?
Tamamlasam mı diyorum.
Param kalmadı, param.
<laughs> Bakayım.
0.
Sıfır parası arkadaşlar. Eminim.
Hem sen nereden görebiliyorsun ki onu?
Bilgisayara baktım. Abi çekil, odamı göstereceğim. Arkadaşlar burada bir çeşit yıldız şeyimiz var. Yıldızımız. Kütüphanemiz, yeşil ekranımız. Burada çöpte bir
Çöpte unicorn var.
ışığımız var. Evet, unicornumuz var.
He.
Bir tane de bilgisayarcığımız var. Yani çok güzel oldu. Abimin odasını göstereyim. Çıkış nerede?
Burada. Duvardan çıkan E işaretine bas.
Nerede ki?
Duvardan çıkıyor.
Heh, arkadaşlar geldik. Evet geldik arkadaşlar.
Gel göstereyim odamı. Benim odam daha güzel tabii de.
<laughs> Benim yeşil ekranım var. Hemen arkadaşlar
Benim yeşil ekrana ihtiyacım yok ben.
abime gidiyoruz. Abimin odasını göstermeye. Arkadaşlar bu arada yarından sonra anneşimin doğum günü.
Peki bu gereksiz bilgiyi neden onlara verdin?
Benim videom sahne.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar abimin odasında bir şömine var.
Evet.
Kütüphane var burada. Puf koltuklar.
Kütüphane var. Burada da bir çeşit banyo.
Hadi hadi.
Burada da çöp kutusu. Burada bilgisayarcığımız var minik.
Hadi.
İşte aynı.
Hadi.
Arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada annemin doğum gününü kutlasanız çok güzel olur.
Ya hadi.
<laughs> Tamam.
Kapa şu videoyu.
Şuradaki ne diye bakalım.
Yoksa videoda canlı yayın çekmeye başlayacağım.
<laughs> Tamam. <laughs> Arkadaşlar. Gel yanıma gel. Yürü gel, benim odamda yapalım.
<laughs> Tamam, ben canlı yayına başlıyorum arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar tamam sen başla. Ben videoyu bitirmeyeceğim.
Bitiriyorsun hadi.
Tamam hadi gel benim odama.
Of.
Benim odamda yapalım abi lütfen. Ya da mutfakta güzel bir yer olsun. Ya da yeşil ekranda, yeşil gel. Yeşil ekranda çok güzel fotoğraflar gösteriliyor ya arkadaşlar. Ben bir şey bastım.
Hop ben oturdum.
Ben de oturdum. Gelin bakalım yeşil ekrana. Arkadaşlar yeşil ekrandaki şeyi açayım.
Geldim.
Oturayım şuraya. Arkadaşlar bugün giyim tasım yaptık abimden. Gerçi bir tanesini kazandırdı bana ama giyim tasım oyunu çok eğlenceliydi.
Yo.
Ve <laughs> abim beğenmemiş. Ve ise abim de arada sırada benim odamı yaptı.
Evet arkadaşlar. Hem Zeynep'in odasını yaptım hem de Zeynep'in şu saçma sapan giyim tazım oyununu oynadık. Ki ben bu zamanda arkadaşlar
Arkadaşlar ben yine geldim, bir şey yapıyordum da. Biraz su içtim geldim de. Arkadaşlar.
bildiğiniz üzere bu video boş bir videodur. Çekil şöyle. Bu video boş bir videodur arkadaşlar. Ben bu videoyu çekeceğime bir canlı yayın çekebilirdim. Ama bunu yapamadım. Hepsi Zeynep yüzünden. Allah kahretmesin. Ne diyeyim?
Abi önümden çekil, ben konuşuyorum.
Şimdi intihar ediyorum.
Abi ben hayır abi ben konuşacağım, gel. Arkadaşlar videoyu bitirmem. Videoyu bitirmem.
Ya hayır ya, Memo intihar bölgesi. Burası Memo'lara özel.
<laughs> Hayır geri bas, geri bas.
Tamam tamam.
Videoyu bitirmem, geri bas.
Ya hadi ama.
Arkadaşlar bu video böyle göründü. Yapacağımız hiçbir şey yok. Burada bilgisayardan çekiyorum.
Ne alaka?
<laughs> Rolde hani bilgisayarın yanındayım. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas.
Ya Allah'ım.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Hadi.
Hayır.
Ben yeşil ekranın üzerinde zıplıyorum.
Tamam. Arkadaşlar geri bak. <laughs> Arkadaşlar bu video böyle oldu yani.
Parkur parkur. Aa, düştüm.
<laughs>
Lan ölmedim. Görünmez yer varmış burada.
Arkadaşlar neyse, giyim tasım çok güzel oldu. Abim de odamı yaptı. Çok iyi oldu. Abimin odasını da gösterdik biliyordunuz. Gerçekten giyim tasım da çok güzel oldu. O da oldu, şu da oldu, bu da oldu. En sonunda geldik arkadaşlar.
Hayır, düşüyorum.
<laughs> Abimin de videosu olacak. Onu da izlemenizi ve katılmanızı tercih ederim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi hadi.
Kanalıma like butonunu açmayı, abone olmayı unutmayın. Orada da bir zil var altta. Zilde de basın.
Oldu mu?
Görüşürüz. Aldı. Kapattım. <laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bay bay, ne diyeyim.